Evet, bulaşıklar tamam. Efe de kahvaltılıkları dolaba yerleştirdi.
Ellerinize sağlık.
Ben odamdayım, kitap okuyacağım.
Tamam canım.
Anne ne oldu? Neyin var senin? Yine Kadriye cadısına mı sıkılıyorsun?
Neye sıkılacak? Başka bir konu mu var? Kaç kere söylüyorum. Olmayacak böyle bir şey diye ama sözümü dinleyen kim?
Evet anne ya. Vazgeç artık. Hem Ayşe diyeceğini dedi. Bir daha karşısına çıkamaz, merak etme.
Daha önce de böyle söylemiştiniz ama bak takip etmiş sizi, bulmuş işte. Yok bu kadın uslanmayacak.
Allah Allah, başladı mı durmak bilmiyor. Bırak bu konuyu diyorum ya. Sen şeyi söyle bakayım, hazırlıklar tamam mı? Yani yapılacak bir şey kaldı mı?
Yani tamam sayılır. Umarım Ayşe de görünce sevinir.
Ay sevinir canım. Büyük sürpriz olacak vallahi. Neyse ben çıkıyorum, Banu'yla buluşacağım. Kendinize dikkat edin.
Tamam canım.
Güle güle.
Nasıl sinirlendim anlatamam. Takip etmiş beni. Bir türlü peşimi bırakmıyor.
Nasıl bir insan bu ya? Utanmıyor da.
Sorma ya. Dün gece rüyama da girdi Allah'ın cezası. Düşündükçe sinir oluyorum.
Tamam bir tanem, neyse sen düşünme artık bunları. Hem, hem bak bugün görüşeceğiz, sen de heyecanlanmıyor musun?
Heyecanlanıyorum tabii.
Bak geç kalma sakın. Sana söylemem gereken önemli şeyler var.
Nasıl yani? Ne gibi önemli şeyler?
Geldiğinde konuşuruz. Sabret biraz.
Peki o zaman. Görüşürüz, hoşça kal.
Mehveş, canım saçmalıyorsun. Evi terk etmek de nereden çıktı?
Ya beni istemeyeni ben hiç istemem, tamam mı? Artık bana bu evde yer yokmuş demek ki.
Mehveş, abartıyorsun. Ya sen birden böyle evlilik falan deyince işte ben afalladım yani. Ben seni seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Ya bırakır mısın kolumu? Ben kararımı verdim. Bundan sonra tabiat ananın şefkatli kollarında yaşayacağım.
Mehveş.
Ne oluyor ya? Ne bu kavga gerilim?
Anlamadım ben de. Mehveş'in sırtındaki neydi öyle?
Ne bileyim, böyle bir kamp çantası gibi bir şey.
Allah Allah.
Şey, izin verirseniz ben Yusuf'la buluşmak için dışarı çıkmak istiyorum.
Tamam hayatım, buluşabilirsin.
Zaten çok geç kalmam, merak etmeyin.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rahat bırak kızı, bırak geçsin. Ayrıca Kadriye konusunda kızın tavrı belli. Sen niye geriliyorsun?
Ya öyle diyorsun da ne bileyim işte.
Ayrıca bugün evde olmaması çok iyi. Sen de eksiğini gediğini tamamla. Ayrıca Ayşe sürprize bayılacak bence.
İyi ki buluştuk. Seni görmek çok iyi geldi bana.
Bana da bir tanem. Nasıl, dünden sonra daha iyisin değil mi?
Seni gördüm ya, yanındayım ya, çok daha iyiyim.
Ayşe, ben... Ben sana... Pardon. Alo? Alo konuşsana alo. Tam da zamanında aradın ya.
Ne oldu, konuşmadı mı?
Yanlış herhalde. Neyse boş versen onu. Ne diyorduk?
Vallahi telefonda bana söylemem gereken çok önemli şeyler var demiştin ama.
Evet. Var. Ayşe. Aslında sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Ama o güzel gözlerini görünce her şeyi unutuyorum sanki.
Vallahi Yusuf çok heyecanlandım ben.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni çok seviyorum.
Gecem, gündüzüm, her şeyimsin sen benim. Ben artık daha fazla sensiz yaşamak istemiyorum Ayşem. Her an hep yanımda olmanı, her sabah uyandığımda seni görmek istiyorum.
Yusuf, yoksa sen...
Ayşem, sana bu söyleyeceklerimi başka yerde başka şekilde söylemek isterdim ama artık sabrım kalmadı. Yüreğimin bir dileği vardı. Sana kavuşmak. Artık bir dileği daha var. O da seni beyazlar içinde duvağınla gelinim olarak görmek.
Yusuf.
Sensiz aldığım her nefes anlamsız geliyor bana artık. Sabahları uyandığımda hep yanımda olmanı istiyorum. Hiçbir zaman yanımdan ayrılma istiyorum. Ayşem, kaderim. Benimle evlenir misin?
Evet Yusuf, evet. Binlerce kez evet.
Sen şimdi bana evet mi dedin?
<laughs> Evet Yusuf, evet dedim.
Ayşem, öyle mutlu olacağız ki sana söz veriyorum. Bir gün olsun üzmeyeceğim seni.
Bir yana olsun buna şüphe bile duymam Yusuf.
Şöyle iki odalı, güzel küçük bir ev tutarız. Bir güzel de boyarım ben onu. Sen ne renk istersin?
Yeşil, yeşil olsun.
Tamam, yeşil. Bak bahçesi de olsun ha. Ne istersek ekeriz.
Olur ama bahçe bana ait olsun. Her şeyini ben yapayım.
Tamam, anlaştık. Eşya işi de kolay zaten. Gezer buluruz. Şöyle bütçemize uygun güzel bir şeyler.
Zaten benim öyle çok pahalı eşyalarda gözüm yok. İhtiyaçlarımız görülsün yeter. Bu arada perdeleri de ben dikerim, ne dersin?
Olur mu bir tanem? Ben bu narin ellere kıyamam. Yorulma sen.
Ama ben çok seviyorum dikiş dikmeyi. Hem evimize bir şeyler yapmış olurum, olmaz mı?
Evimiz mi dedin? Ah Ayşem, bugünleri de gördük ya. Canımsın sen benim, canım.
Yusuf, ya ben seni hiç bırakmak istemiyorum. Ama artık benim gitmem gerek. Sonra yine bol bol konuşuruz bunları, olur mu?
Tamam bir tanem, sen nasıl istersen. Ben de Suna ablalara gidip bebeği seveyim biraz. Hem bu müjdeli haberi onlara da vereyim. Evleri de şurası zaten.
Olur.
Ama eğer izin verirsen müstakbel sözümü bir otobüse bırakayım.
Olur müstakbel sözlüm.